Al şu tüfeği koy kenara. Bir yandan kanun işleri, bir yandan kilisede papazlık. Beş dakika oturacak vaktimiz yok be. Cenaze vardı da. Chuck, bir ara fırla da kiliseye mum götür. Yine çalıp duruyor ipneler. Evet, hoş geldiniz.
Şerif Lloyd.
Benim.
Bir ödül işi için gelmiştik.
Ha, önce birer viski içer miyik? Açık viski, kendi dükkanımızdan. Ya da Chuck! Fırla oğlum şuradan bize buz gibi kola getir.
Kola mı?
Evet, yeni çıkmış. İçimi nasıl biliyor musun? Ki.
Şişeye koymuşlar. Resmen araklamışlar. Neyse Şerif, iş konuşalım. Sana Johnny Leş'i getirdik.
Johnny Leş. Esra mı? Şaka etmiyorsunuz değil mi? Chuck, duydun mu Johnny Leş?
E, parayı ne zaman alabiliriz?
Para mı? Ne parası be? Sen delilendin mi be adam? Böyle bir günde, böyle bir zamanda, birlik ve beraberliğe en çok ihtiyacımız olduğu bir anda Johnny Leş gibi bir kahramanı içeri tıkmamı mı istiyorsun benden? Fargoların oğlandan haber uçurdum. Aldın değil mi?
Ne oluyor ya?
Şerif, bu yaptığın kanunlara aykırı. Hemen ödül parasını istiyoruz.
Lan sizin ödülünüz batsın. Paranız bende, merak etmeyin. Ama Johnny Leş'i içeri atamam. Siyular anamızı belledi. Bak.
D- deriyi almışlar.
He ya, taze. Daha dün aldılar. Estirip duruyorlar. Buyurun. Bakın, bu işi halletse halletse Johnny Leş halleder. E siz de beyazsınız, halden anlarsınız. Çak! Ulan çak deyince çakma Kostik. Fırla git otele haber ver. Johnny Leş abimizden ödül avcısı misafirlerimiz geliyor de.
Ya.
Ya gidi bakalım. Gel bakalım aslanım.
Şerif.
Bak onu. Johnny Leş abinizi otele götürün. İç dış bir güzel yıkayın.
Tabii Şerif. Buyurun.
Ödül işini yatırmasın.
Dur bakalım, konuşacağız.
Hanımefendi otele buyurmuyorlar mı? Lütfen, kendi eviniz gibi.
Sıcak bir banyo iyi gelir. Bin dolarını alırım anlamam.
Alırsın, alırsın. Tuttuğunu koparan bir cinse benziyor.
Tuttuğunu koparır da biz ödülü koparacak mıyız acaba?
Koparırsın, kafana takma. Şu yıldıza az hürmet edin. Ödül meselesini kafanıza takmayın. Şu suyuların belini bir kıralım, gerisi kolay. Sen de silahına hızlı bir kahramana benziyorsun.
Evelallah.
Ne?
Öyleyimdir yani.
Ya öyle deme. O boyluk bitti. Artık gencecik oğlanlar kafalarına tüyler takıp ulelek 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 diye zabana başlayıp akşama kadar kızıldevricilik oynuyorlar. Çocuk işte. Düşmanlıktan anlamıyor ki. Kızılları al karşına adam gibi konuş desen konuşamam. Bunlar nehirle, dağla, taşla konuşan manyaklar.
Ateş suyundan olsa gerek.
Sade ateş suyu mu? Barış çubuğu var, mantarı var, daha ne herzeler. Ama bitti, az kaldı. Bu civarda iki dönüm arazileri ya var ya da yok. Yakında hepsinin köküne kibrit suyunu dökeceğim.
Lan gidin başka yerde oynayın.
Çekilin oğlum. Bu da benim ikinci avrat, Beti.
Hoş geldiniz Kovboy Bey.
Hürmetler.
Kalacak mısınız kasabamızda?
Yani.
Sen işine bak sen. Buyur akşam vaazına katıl istersen.
Akşam okundu mu?
Ne? Ayağım bir arızalı olunca tabii. Buyurun. İlahım şahım bir kilise değil. Maksat dini vecibeler yerine gelsin. Şş, sakın cızmayı çıkartma. Çalarlar itneler.
Dinle devlet işlerini ayır Şerif. Böyle çok yorulursun vallahi.
Kamu hizmeti. Ne yapalım mecburen. Hadi sen alan bitmedi mi yerlerde?
Kölelik kalkmadı mı ya?
Ya kolelik dediğin hele birdenbire kalkar mı Allah sen? Yavaş yavaş kaldırıyor işte. Kalk lan. Kalk. Bu var ya bir gospel okusun ağlarsın ağlarsın. Hadi giy bakayım üstünü. Yanık yanık oku ha.
Şş, ezdirme kendini.
Burada bizim günah çıkarma kabinimiz.
Çıkıyor mu bari günahlar?
E işte çıktığı kadar idare ediyor. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen orada? Çık lan dışarı cacıkçı. Çık! Bu da benim bir numara. Eugene. Bunun anasını atlayacağıma dağa taşa atlayaydım.
Elleşme Şerif, belli ki meczup.
Lan ne metsu bu? Kendi yaptığımız açık viskiden dellendi. Arkadaşlarıma yürüyen Johnny derler.
Yürüyen Johnny mi?
He, merhaba denen abine.
Merhaba abi. Yanlış anlama. Bu kabile var ya, ben bu karının günahını çıkarıyorum. Tam çıkardım abi, sen geldin. Hoş geldin abi. Bir sigara var mı abi?
Sigara yok.
Sigara versin oradan.
Ha, ah, ayda.
Heh, deli deliyi görünce sopasını saklarmış. Ayna iyi oldu artık bakar bakar durur.
Abi bu benim annemin resmi. Sende kalabilir.
Nereden aldın lan onu? Yürü bakayım sen, yürü. İşine bak hadi. Yürü. Böyle kollarını da. Kollarını da salla. Heh.
Ee, senin bu Johnny Leş'le ne işin var Şerif?
Johnny Leş geçen ay bir posta arabasını soymuş.
Ha.
Yumruk kadar elmas kaldırmış. Ama siyuların alt geçitte kıstırıp elmas elinden almışlar. Şimdi siyuların yerini Johnny Leş'e söylediğin zaman Johnny Leş onların anasını beller. Biz de kurtuluruz o tüylülerden. İki bin kağıtlık ödülü kafana takma. Devede kulak. Sen bu işe destek at, fazla da dillendirme.
Elmas C E O'larda yani.
Eyvallah.
Vallahi mı?
Ama işte ağız alışkanlığı canım.